Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Sevgili seyirciler, Ahmediye Müslüman Cemaati'nin Almanya Türk Masası Organizasyonu'nun muhterem Mürebbi Raşit Baktürk Bey'in refakatında Ahmediyat'a gönül veren sevgili kardeşlerimle birlikte hazırladığımız yeni bir dini programı Kassel şehrinden sizlere sunuyoruz. Bu programımızda muhterem Mürebbi Raşit Bey misafirim. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Bugünkü programımızda sizlerle bir önceki programda yarı kalan konuya devam edeceğiz. Ben onu kısaca size hatırlatmak istiyorum. Allah-u Teala, siz bu konuyu işliyordunuz. Allah-u Teala İsa Aleyhisselam'a seni vefat ettireceğim, seni ref edeceğim, seni aklayacağım ve iman edenleri kafirlere galip getireceğim diye bir vaadi olduğunu anlattınız. Benim sorum bu. Vaatlerin, Allah-u Teala'nın İsa Aleyhisselam'a vermiş olduğu vaatler sırayla mı gerçekleşecekti? Yoksa bunlar arasında biri önce gelip birisi sonra da gelebilecek durumu var mı? Bunu açıklamanızı istiyorum sizden efendim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hasan Bey, eğer sözler Kur'an-ı Kerim'de yazıldığı gibi gerçekleşmiyorsa veya Kur'an-ı Kerim'de bir kelime önce ama manası sonradan geliyorsa mesela böyle bir tartışma açılacak olursa bu şey şu demektir. Birileri bana diyecek ki efendim Raşid Bey çok güzel konuşma yaptınız. Çok güzel, çok hoşuma gitti ama önce söyleyeceğinizi sonradan, sonra söyleyeceğinizi önceden söylediniz. Peki bu bana bir övgü mü efendim?
Övgü değil efendim.
Bu büyük bir eleştiri.
Evet.
Beni beceriksizsin demektir. Tamam.
Anlama geliyor.
Ve haşa ve haşa Allahu Teala ile ilgili böyle bir şey bizim düşünmemiz dahi. Bunu söyleyen bazı Müslümanlar var, ben biliyorum bu şekilde söylüyorlar ki efendim hayır, önce söyledi ama sonradan gerçekleşecekti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kadar bu konuda dikkatli ki Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Bakara suresinde diyor ki inne safa vel marvata min şairillah faman haccel beyta avi tamara fala cunaha aleyhi en yetavvafa bihima Ki bu Safa ve Merve. Bunlar iki Merve, Safa ve Merve iki ne diyeyim, dağlar.
Evet.
Kim hacca giderse bunu tavaf etsin diyor. Ashab-ı kiram sormuşlar, ya Resulallah, önceden Safa'dan mı başlayalım, Merve'den mi başlayalım? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevabına bakın. Diyor ki abda'u bima bada Allahu bihi. Benim Rabbim hangisinden başladıysa, hangisini önce zikrettiyse ben orada başlayacağım. Allah-u Teala önce Safa dedi, ben de Safa'dan başlayacağım.
Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kadar. Yani bu Allah-u Teala Safa önce koyduysa bu öncedir demektir.
Evet.
Bu sonradan gelemez. Bunun sırası sonra gelmez. Şimdi bu Allah, ikincisi Kur'an-ı Kerim öyle güzel bir kitap ki Allah-u Teala hangi kelimeyi nerede koyduysa onu sırasıyla siz oynadığınız zaman hiçbir anlam kalmıyor. Mesela bu ayete bakalım. Şimdi diyelim ki İsa Aleyhisselam'ın vefat sözü, eğer birisi de bu bazıları diyorlar ki vefat manasına gelmiş olabilir ama bu daha gerçekleşmedi. Şimdi göğe gitti, sonradan gerçekleşecek.
Evet.
Bakalım o zaman vefat kelimesi, bu vefat sözü gerçekleşiyor mu, leşmiyor mu? İsa gökte ve rafi o kadar, hani senin eğer bunun manası bedenini kaldırmaksa bu gökte bir yerlerde şu an duruyor. Diyelim ki bunu bundan sonra koyalım vefat kelimesini. Ki rafi oka öncedir, vefat sonradır.
Evet.
Diyorlar ki yok yok olmaz, onun daha geri gelmesi lazım. Değil mi?
Evet.
Eğer oraya da koysalar ki göğe gidince vefat edecek.
Evet. Evet.
Değil mi? Olmuyor. Ondan sonra diyor ki seni ben kafirlerin suçlamalardan aklayacağım. Mutahhiruka. Seni tertemiz kılacağım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelişiyle o Peygamber aleyhisselatü vesselam onu akladı. Suçlamalardan akladı.
Evet.
Peki bundan sonra koyalım müteveffika.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ortada yok daha.
Ha.
Nasıl aklanacak?
Ha. Hayır, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelişinden sonra koyalım. Diyorlar ki yok olmaz. Burada da olmaz. Çünkü daha gelecek göklerdedir.
Evet.
Kaldı en son ki seni kafirler, seni inkar edenlerden sana tabi olanları daha üstün kılacağım ila yevmil kıyamet. Kıyamet gününe kadar.
Evet.
Kıyamet gününe kadar bu söz gerçekleşecek. Peki bundan sonra, yani kıyametten sonra vefatı koysak, kıyamet gününde herkes diriliyor, bu nasıl vefat ediyor?
Değil mi?
Böyle olsa dahi dünya tekrar gelemiyor.
Evet.
Kıyamet geldi. Hiçbir yerde bu söz gerçekleşmiyor. Bu vefat sözünü ayetin hangi yerinde koyarsanız koyun, onun o dünyaya geri gelemiyor İsa Aleyhisselatü Vesselam.
Evet.
Tamam, ve bunların bize anlattıklarına göre ne de onun refinden sonra, yani göğe cismen bedenen kalktıktan sonra da bu gerçekleşmiyor. Çünkü gerçekleşirse tekrar gelemiyor dünya.
Evet.
Kafirlerin suçlamalardan aklandıktan sonra da konamıyor. Çünkü vefat ederse tekrar gelemiyor.
Evet.
Bir tek şekli kaldı efendim, ila yevmel kıyamet. Kıyamet gününden sonra vefat etsin. O vefat etse yine de dünyaya gelemiyor.
Evet.
Evet. Kısacası yani o ben öylesine bir latife olsun diye anlattım aslında. Ama bu bir mümin bunu düşünemez dahi. Allah hangi kelimeyi önce koyduysa o mutlaka önce onun o geliyor ki onun yeri orası ki Allah Teala önce koydu.
İhtiyaç o şekilde ki onu o şekilde.
Evet. Oraya koydu.
Evet.
Yoksa aynı şeye benziyor bu. Raşid Bey çok güzel maşallah konuşma yaptınız ama önce söylemeniz gerekeni sonradan, sonradan söylemeniz gerekeni önce söylediğiniz ama konuşmanız maşallah müthiş olmuş.
Sonra evet. Evet.
Bu büyük bir eleştiridir, övgü değildir efendim.
Bu anlama geliyor.
Kaldı efendim İsa Aleyhisselam vefatı meselesine devam ediyorduk. Kur'an-ı Kerim'de demişti ki birçok ayet var İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatını delil olan. Bunlardan bir tanesi de Ali İmran suresi, yani 3. sure Ali İmran, ayet 145. Allahu Teala ve ma Muhammedun illa Resul. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ancak bir peygamberdir, sadece bir peygamberdir. Kad halat min kablihir rusul. Ondan önceki bütün peygamberler vefat etmiştir. Ondan önceki bütün peygamberler vefat etmiştir.
Vefat.
Afa im mata ev kutila. Peki eğer Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vefat ederse, ev kutila veya öldürülürse, ev kutilan kılabtum ala akabikum, siz topuklarınız üzerinde geri mi döneceksiniz? Yani dini bırakıp mı gideceksiniz?
Evet.
Allah-u Teala diyor. Şimdi Allah-u Teala burada önceki peygamberlerin dünyadan göç etmesi, gitmesi nasıl oldu anlatıyor. Diyor ki mata ölüm, av kutila veya öldürülme. Başka bir şekilde yok. İnsan ancak bu iki şekilde dünyadan gider.
İki şekilde. Evet.
Şimdi İsa Aleyhisselatü Vesselam kutila, öldürülmedi. Kur'an-ı Kerim kendisi dedi ve ma kataluhu yekina. Onu kesinlikle ne de çarmıhta ne de başka bir şekilde öldüremediler. Bir tek şekil kaldı mata. Dünyadan ayrılma bir tek şekildir. Ölüm.
Tabii.
Göğe çıkmakla insan dünyadan ayrılmıyor.
Evet.
Şimdi bu ayet çok önemlidir. Çünkü Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği vakit
Sallallahu
Ashab-ı kiram arasında bir tartışma çıktı. Tartışma şudur. Bir grup ve bir takım ashab-ı kiramın bir kısmı diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmedi. Hayattadır. Sadece Musa aleyhissalatü vesselam'ın milletinden, ümmetinden ayrılıp bir yere gittiği gibi bu da gitmiştir, geri gelecek. Bu esnada Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anhu geliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in cesedini, mübarek cesedini alnından öpüyor. Ve diyor ki ey Allah'ın peygamberi, ey benim sevgilim, Allah sana iki ölümle imtihan etmeyecek. Veya iki ölüm sana nasip etmeyecek. Birincisi bedenen ölüm, ikincisi bu ölüm, yani senden sonra bunlar sapsınlar, bunu nasip etmeyecek Allah-u Teala. Bir ölüm var senin için, ikinci ölüm yok.
Evet.
Sonra ashaba yöneldi ve onlara hitap etti. Hitap esnasında dedi ki ey ashab, man kana ya'budu Muhammeden fa inna Muhammeden kad mata. Kim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i tapıyorduysa bilsin ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiştir.
Sallallahu.
Ve man kana ya'budullaha fa innallaha hayyun la yumut. Ve kim Allahu Teala'ya ibadet ediyor ise veya tapıyorsa, inanıyorsa, ona ibadet ediyorsa o bilmeli ki Allahu Teala haydır, hayattadır, ölüm onun için değildir.
İnanıyorsa,
Sonra şimdi tartışma nedir? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vefat etti mi etmedi mi? Tartışma bu.
evet.
Cereyan eden tartışma bu.
Evet.
Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anhu kendi görüşünü desteklemek için benim demin okuduğu ayeti kerimeyi okuyor. Ve diyor ki, bu kelimelerden hemen sonra diyor ki Mal Mesih ibn Meryem illa Resul. İbn Meryem, Mesih İbn Meryem sadece Allah'ın bir peygamberiydi. Kad halat min kablihi rusul. Yani ve ma Muhammedin illa Resul. Kad halat min kablihi rusul. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sadece bir peygamberdi. Ondan önceki peygamberler vefat etmiştir. Ne demek istiyor? Ey ashab-ı kiram, ondan önceki peygamberlerin hepsi vefat ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefat etmesi bir ilginç bir hadise değildir. Bu normal, doğal bir olay.
Çünkü bütün peygamberleri,
Bütün peygamberler çünkü vefat etti.
evet.
Onun için bu konuda tartışmanız yersizdir.
Evet.
Ama ashab-ı kiramın güzel bir huyu vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den Onun kuvveti kudsiyesinden onlar etkilenmişlerdi, ondan öğrenmişlerdi, onun nuruyla nurlanmışlardı. Kur'an-ı Kerim karşılarına gelince dururlardı. Tamam. Hiç böyle tartışma yok, sessizlik var, hemen itaat.
Kur'an-ı Kerim.
Ama bu devirdeki maalesef alim denilen insanlar böyle değiller. Ümmetin sorunu bu. Kendi kafadakilerine göre Kur'an-ı Kerim'i çözmek istiyorlar ama kendi kafadakilerini Kur'an-ı Kerim'e göre çözmüyorlar. Bunu yapsak sorunlar çözülür.
Evet efendim.
Şimdi bu çok basit bir hadise. Ebu Bekir Sıddık Hazretleri <coughs> onlara ayet okuyor. Ömer Hazretleri o tartışanlar arasında onların başını çeken Ömer Hazretleri'dir. Eline diyorlar kılıç almış. Kim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti derse kellesini uçuracağım diyor.
Evet.
O bu ayeti dinleyince Ebu Bekir radıyallahu teala anhu'dan bu ayeti dinleyince Buhari'nin ifadesi var, diyor ki Buhari kitabında, hadis kitabında beni diyor dizlerim çöktü diyor. Bu ayet sanki o vakit indiği gibimize geldi.
Sanki o gün ayet nazil oldu.
Evet. Ve o ashab-ı kiram, Ömer Hazretleri dahil o ashab-ı kiramın tümü, yani bu tartışma içinde olan ashab-ı kiramın tümü ayeti tam manasıyla teslim oldular. Teslim oldular. Hatta <clears throat> rivayete göre herkesin dilin ucunda bu ayet vardı o gün. Fama Muhammedun illa Resul kad halat min kablih Resul. Kendilerini böyle tatmin ediyorlardı.
Evet.
Hatta Hasan bin Sabit radıyallahu teala anhu kör bir sahabiydi. O kunta savada le naziri fa amiya aleyken naziru man şa ba'daka falyumut fa kuntu aleyka o haziru. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, benim göz bebeğim sendin. Seninle görüyordum ben. Kör olmama rağmen.
Evet.
Sen vefat edince ben gerçek manada kör oldum diyor. Bugün körleştim diyor. Senden sonra kim olursa olsun, İster İsa, ister Musa, ister Nuh, kim olursa olsun <clears throat> beni hiç ilgilendirmez diyor. Fakuntu aleyka ve haziru, ben senin ölümünden korkardım aslında. Ashab-ı kiramın imam buydu. Bu kadar sevgisi vardı.
Evet efendim.
Ama bu devirdeki mollalara baktığımız zaman maalesef Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ölümünden ne kadar bahsedersen et, hiçbir şey demezler. Ama İsa'nın ölümünden bahsedersen senin kelleni uçururuz diyorlar.
Ve İslam dünyasında Ahmediler, hatta vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam ilk böyle iddia İsa Aleyhisselam vefat etti dediğinde onun kafirliğinin sebebi olarak onun bu inanışını gösterdiler.
Maalesef. Yani biz Ahmediler, Mesih Maud Aleyhisselam'a inanan Müslümanlara kafir demelerinin sebebi Mesih Aleyhisselam'ın, yani Mirza Gulam Ahmet Aleyhisselam'ın İsa Aleyhisselam'ı öldüğünü ispat etmiş olması.
Yani ispat etmiş. O ilk o zaman öyle dediler.
Evet.
Sonra da bahaneler buldular ama ilk böyle dediler. Şimdi kendileri de ben hep diyorum efendim peki şimdi onun vefatını yazanlara ne diyeceksiniz?
Evet. Değil mi efendim?
Eğer o zamanki mollaların fetvalar doğruyduysa, ki o fetvalar verenler arasında Hindistan mollalar, Arabistan mollalar, İslam dünyası mollalar hepsi dahildir.
Evet.
Ve onlar eğer onlar fetvalarında doğruyduysalar, o zaman bugün onun İsa Aleyhisselam ölümünü kelime alan, yazan, Kur'an-ı Kerim tercümelerinde, başka kitaplarında diyenler için fetva nedir? Ve eğer o zaman bunlar doğruysa, şimdi İsa'nın vefatını ilan edenler doğruysalar, o zaman o mollalar için fetva nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kelime-i tevhid getirene kafir diyenin kendisi kafir olur buyurdu.
Yani inat ettikleri ortaya çıkmış oluyor.
Evet. Her neyse İsa Aleyhisselam diyordu ki İsa Aleyhisselatü Vesselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği zaman Ebu Bekir radıyallahu teala anh bu ayeti okudu.
Evet.
O bu ayeti okuduğu zaman ashab-ı kiram onun yüklediği bu ayetten anladı, algıladığını hemen anladılar ve hepsi sustu. Eğer birilerinin aklında herhangi bir aklın ucunda herhangi birisinin aklında eğer İsa aleyhissalatü vesselam göktedir olsaydı ve tekrar dünyaya gelecek bu ümmeti kurtarmak için öyle bir inanış olsaydı onlar diyeceklerdi ki ey Ebu Bekir sen saygın olabilirsin, büyük olabilirsin aramızda ama bu ayetten çıkardığın netice yanlış. Bak bizim ve senin inanışına göre, bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aktardıklarına göre İsa Mesih göktedir. Orada yaşıyor. İhtiyaç olduğu zaman ahir zamanda Allah Teala onu geri dünyaya gönderecek. Nitekim sen bu ayetten ne netice çıkardın? Önceki peygamberlerin hepsi vefat ettiğine göre Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmesi çok gayet normaldir.
Evet.
Ama <clears throat> istisna var ve istisna eğer bir peygamber dahi hayatta ise senin delilin işe yaramaz.
Evet. Evet.
İkincisi bakın, Ashab-ı Kiram diyorlar ki Musa'nın bir yerlere gittiği gibi hiç kimse İsa'nın bir yerlere gittiği gibi demiyor.
Demiyor, evet.
Öyle bir inanış yoktur.
Çünkü
Resulullah, nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından hemen sonra ümmetin icması, icma demektir ki ümmetin bir konu üzerinde görüş birliğinde olması.
oy birliğiyle görüş birliği. Evet.
İhtilaf olmuyor. Bir görüş birliğinde olması. İlk icmaları ne üzerinde oldu?
Evet.
İsa aleyhissalatü vesselam, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahil 124 bin peygamberin hepsi vefat etmiştir. Bu ilk icmadır efendim ümmette.
Evet.
Peki eğer ashab-ı kiramın icması bu ise o zaman beni ne ilgilendirir? Şu hoca böyle demiş, şu alim sonradan böyle demiş. Benim için Kur'an-ı Kerim önemlidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in de ben buyruklarını önceki programda biz işledik. Ashab-ı kiramın icması önemlidir.
Evet.
Ashab-ı kiramın hiçbirisi hayır Ebu Bekir sen yanlışsın. Bazı peygamberler veya bir peygamber hayattadır. Sen bundan nasıl bu mana çıkarırsın demiyor. Sonra <clears throat> Allah-u Teala'nın bu kitap ya Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Sure Maide suresinde. 5. sure Maide suresi ayet 76.
Evet.
Bu da çok dikkate değer. Önceki ayetle kelimeler aynı. Önceki ayette diyor ki وَمَا Muhammedun illa Resul. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sadece bir peygamberdir. Ondan öncekilerin hepsi vefat etmiştir.
Evet.
Ve Ebu Bekir Hazretleri ondan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat sonucunu çıkardı. Çünkü önceki vefat ettiğine göre o da vefat etti, sorun değil.
Evet.
Şimdi burada bir ayet var, bu Maide suresi ayet 76. Mal Mesih ibn Meryem'e illa Resul. Mesih İbni Meryem sadece Allah'ın bir Resuludur, bir peygamberidir. Önceki ayette neydi? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sadece Allah'ın bir peygamberidir.
Evet.
Değil mi? Burada sadece ismi değiştirdi Allah-u Teala, kelimeler aynıdır. Kad halat min kablihu rusul. Ondan önceki bütün peygamberler vefat etmiştir. İsa aleyhissalatü vesselam'ı burada bırakmıştı. Bir tek İsa'yı. Eğer bu ayet sadece bu ayet zaten bu da yetiyor İsa'nın vefatı için. Çünkü önceki vefat etmiştir. Yani İsa da vefat etmiştir. Onun vefat etmesi normal bir şeydir. Ama birileri diyebilirdi ki efendim hayır, İsa'dan önceki peygamberlerin vefatından bahsediliyor burada. İsa için bir kelime yok.
Yok.
Allah Teala önce okuduğumuz ayet Allah Teala sanki sadece İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın ölümüne vurgu yapmak için o ayeti indirdi.
Evet.
Dedi ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir peygamberdir sadece, ondan önceki bütün peygamberler vefat etmiştir. Halbuki zaten bir ayette İsa'dan önceki peygamberlerin hepsinin vefat etmiş olduğunu bildirmiştir. Bir tek İsa kalmıştır.
Evet.
Ve İsa'nın vefatı için öbür ayetini indirdi ki efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den önceki bütün peygamberler vefat etmiştir.
Vefat etmiştir. Evet.
Şimdi bu ayette, benim bu demin okuduğum ayette 5. sure Maide suresinin 76. ayet-i kerimesinde Allah Teala diyor ki İsa bin Meryem, Mesih İsa ibn Meryem Allah'ın sadece bir peygamberidir. Ondan önceki bütün peygamberler vefat etmiştir. Bu kadar zaten Mesih'in vefatı için yeterliydi. Ama Allah Teala bu kadarla kalmadı. Dedi ki ve ummuhu Sıddika, onun annesi Sıddika bir doğru bir kadındı. Temiz bir kadındı. Kana yakulanit ta'am. Onların her ikisi yemek yerlerdi. Şimdi yemiyorlar.
Yerlerde.
Yerlerdi.
Dil bilgisi var orada.
Hı?
Evet.
Şimdi yemiyorlar. Her ikisi için dedi. İkisi yemek yerlerdi ve sebebi olarak efendim Meryem öldü de onun için yemiyor da İsa başka bir sebepten yemiyor demiyor.
Her ikisi de.
Her ikisi için diyor.
Evet.
O hangi sebepten dolayı yemiyorsa o da yemiyor. Meryem Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatı ortada. Kur'an bildirmediğine göre, bildirmediği halde, İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatını bildirdiği halde bir tartışma çıkardılar.
Anlaşılıyor.
Ama Meryem Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından Kur'an-ı Kerim bahsetmiyor ama herkes vefat etti diyor. Ve Allah Teala diyor ki onlar yemek yerlerdi, şimdi yemiyorlar. Bu da efendim İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatının bir delilidir. El-Enbiya suresi ayet 20, ayet 9. El-Enbiya suresi 21. suredir.
Sure, evet.
9. ayet-i kerimesinde Allah Teala peygamberlerden bahsederken diyor ki وَمَا جَعَلْنَاهُمْ جَسَدًا لَا يَأْكُلُونَ الطَّعَامَ. Onlara verilen ceset, vücut, yemek yemeyecek tipten değildir. O vücudun yemeğe ihtiyaç vardır.
Normal diğer insanlar gibi onlar da birer insandır.
Peki İsa Aleyhisselam eğer bu bedeniyle göğe kaldırıldıysa Allah Teala diyor ki cesedi, onun vücudu yemeğe muhtaçtır. O vücut kaldı müddetçe.
Evet.
Ama önce okuduğum ayette Maide suresi 76. ayet-i kerimesinde diyor ki o yemek yemiyor.
Bir çelişki var yani.
Açık.
Evet.
Açık ki vefat edince zaten o ceset yok, o vücut yok, onun için yemeğe ihtiyaç yok.
Evet.
Yemek yemiyor ama o fiziksel bedenin içindeyse Allah-u Teala diyor ki وَمَا جَعَلْنَاهُمْ جَسَدًا لَا يَأْكُلُونَ الطَّعَامَ. Onlara verilen vücut yemeğe muhtaçtı.
Evet.
وَمَا كَانُوا خَالِدِينَ Ve uzun müddet yaşayacak gibi de değildi o ceset diyor. O vücut diyor. Peki 2000 sene uzun müddet değil mi efendim? Hulud işte uzun bir zaman demektir Arapçada.
Ya.
Sonra efendim vaktimiz daha var galiba değil mi biraz?
Evet efendim. 5 dakikamız daha var.
İsa Aleyhisselatü Vesselam'a hepimiz biliriz. Ben önce de bir ayeti okumuştum. Ki İsa Aleyhisselatü Vesselam'ı Mesih'le Hristiyanlar İsa Aleyhisselatü Vesselam'ı taparlar. Ve Kur'an-ı Kerim'de yani Maide suresinde 5. sure ayet 18'de diyor ki لَقَدْ كَفَرَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهُ هُوَ الْمَسِيحُ ibn Meryem. Mesih İbni Meryem'i Allah yapanlar küfür ettiler, kafir oldular diyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Nahl suresi.
Evet.
Bu 16. sure 21 ve 22. ayet-i kerimesi. Allah Teala orada diyor ki وَالَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Bu kafirler, bu müşrikler kimleri Allah haricinde tapıyor ise, onlardan dua ediyor iseler, la yahlukûne şeyen, hiçbir şey yaratmadılar, yaratamazlar.
Evet.
Ve hum yuhlakûn, ama kendileri yaratıldı. Amvatun, bunların hepsi ölüdür.
Evet.
İsa hariç demiyor.
Evet.
Amvatun gayru ahyain, hayatta değildir. Diğerleri zaten put, herkes biliyordu ki bunlar bu putlar, bunların hiçbirisi zaten hayatta değil. Kim bunlar hayatta olduğunu diyor ki?
Evet.
Put zaten hayatta değil. İsa Aleyhisselatü Vesselam öyle bir ilah ki, yani ilah yapılmış, onu ilah yapmışlar, ona tapıyorlar, ondan ibadet ediyor, ona ibadet ediyorlar. Ondan ne diyeyim, medet umuyorlar, ona dua ediyorlar. Allah-u Teala diyor ki bunların hepsi amvatun, ölüdürler. Gayru ahyain, hayatta değildirler ve demiyor ki illa İsa, İsa hariç.
Evet.
İsa Allah'ın istisna yapmadığını ben ve sen nasıl biz efendim istisna yapacağız?
Evet. Yapamayız.
Bakın bunda daha net olabilir mi bu ayet? Allah Teala diyor ki kime tapılıyorsa, kimler tapılıyorsa amvatun, hepsi ölü, gayru ahyain. Allah Teala bakın daha bir vurgu yaptı. Amvatun yani ölü demesi yetiyordu ama gayru ahyain.
Hay değiller, hayatta değiller diyor.
Evet.
Bir daha bir vurgu yapmak için ve diyor ki وَمَا يَشْعُرُونَ أَيَّانَ يُبْعَثُونَ ve ne zaman yeniden dirileceklerini bilmezler. Şuurlar yok. Ve bu ayette İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın vefat ettiğinin bir delilidir efendim. Bakın ne kadar ayet Kur'an-ı Kerim'de var. İsa Aleyhisselam'ın vefatını ispatlayan. Ama maalesef Müslümanlar yani bunu günah da onlara bu yanlış şeyler öğretenlerin boynunadır.
Evet.
Halk tabi bilmiyor. Bu manada da din bilginlerin korkmaları lazım ve doğru bilgi cesaretle vermeleri lazım.
Evet.
Çünkü bu inanış bugün bir şirk haline gelmiştir. Önce biz bunu dedik efendim.
Müreb sahip, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim.
Yapmış olduğunuz izahattan anlaşılıyor ki İsa Aleyhisselam'ın vefatı Kur'an-ı Kerim'in ışığında gayet kolay bir şekilde bütün insanlar rahatlıkla anlayabilecek şekilde.
Sağ olun. Anlayabilirler tabii efendim.
Evet efendim. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Programımızın sonuna geldim. Programımızı kapatacağım. Sevgili seyirciler, bir başka programda daha sizlerle beraber olmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.